Merhaba arkadaşlar. Kızılcık Şerbeti yüzüncü bölümde neler olacak? Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte yüzüncü bölümde neler olacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kızılcık Şerbeti'nde olaylar yine çok hızlı ilerlemeye devam ediyor. Fatih Defne ile yakınlaşmaya başlamıştı. Defne de çok tatlı, cici bir kız gibi görünüp Fatih'i kafalayıp keyfine bakma derdindeymiş. Fatih son noktada Defne onu öpmeye çalışırken bir hata yapmadı ve ben karımı seviyorum dedi. Fatih'in o işi o noktaya kadar getirmesi de hata ama hatasını fark edip daha büyük bir hata yapmadı. Fakat Doğa Fatih'i takip etmiş ve Fatih ile Defne'yi tuvalette görünce Fatih'in onu aldattığını düşündü. Doğa burada son derece haklı ama Doğa'nın da gerçeği öğreneceğini ve olayın tatlıya bağlanacağını düşünüyorum. Diğer yandan Firaz, Işıl'ın organize etmesiyle Nursema'ya sürpriz nikah töreni hazırladı. Nursema bu nikahı Işıl'ın organize ettiğini öğrenene kadar her şey çok güzel gidiyordu. Nursema bu organizasyonu Işıl'ın yaptığını öğrenince deliye döndü ve Firaz ile tartıştılar. Firaz'a böyle yaparsan senden boşanırım dedi. Nursema Firaz'a çok fazla haksızlık yapıyor. Firaz gerçekten Nursema'nın tavırlarına iyi katlanıyor. Böyle giderse Nursema'nın üçüncü evliliği de hüsranla sona erecek. Nursema ile Firaz'ın ilerleyen bölümlerde boşanmasını bekliyorum. Yeni bölümde Kıvılcım'ın takıntılı komşusu Beril'in de kendisini denize attığını görüyoruz. Kadının çok büyük ruhsal problemleri vardı, tedavi görmesi gerekiyordu. Beril denizde boğularak ölüyor ve diziden çıkıyor. Beril diziye neden girdi, neden çıktı hiç anlamadık zaten. Sizler ne düşünüyorsunuz? Doğa gerçekleri öğrenip Fatih'i affedecek mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.